Eğer bir çocuk san, seni sürekli kötü vakitlerde kötü vakitlerde arıyor, kötü vakitlerde sana mesaj veriyor. Gecenin bir köründe on ikiden sonra, bilmiyorum, ondan sonra on ikiden sonra o çocuk seni sevmiyor, o sana değer vermiyor. Sadece ve sadece o saatlerde konuşmak için hiç kimseyi bulmadığı için sana geliyor. Sadece o yalnızlık hissi ona kötü hissettirdiği için sana e, mesaj veriyor ya da seninle görüşmek istiyor. Kız arkadaşı var ya da bilmiyorum, e, hoşlandığı bir kız var ya da e, başka birileri hayatında var. Onlarla gidiyor, takılıyor. En güzel zamanlarda, en güzel mekanlarda takılıyor. Ya storiesine bakıyorsun, sürekli bu çocuk eğleniyor ya. Sürekli burada, orada e, arkadaşlarıyla eğleniyor. Gidiyor onlarla takılıyor. Sen en son, sen en son, sana en son gelir. Sana en son gelir yani der ki yatmadın mı? Her zaman bu cümleyle başlar. Uyuyor musun?